Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 11 Haziran 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda güvene ve itimata normalden daha fazla önem vermeye başlıyorsunuz. Ev ve aile bireyleriyle aranızın daha da iyi olması için girişimlerde bulunmak isteyebilirsiniz. Ev hayatınızdaki şartların sizi memnun edecek seviyelerde olması için elinizden geleni yapabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Geleceğinizle ilgili girişimlerinizi de masaya yatırabilir, yeni planlamalar yapabilirsiniz. Bugün aile içinde bir takım konular gündeme gelebilir. İletişimlerini arttırman ve konulara uzlaşmacı bir tavır ile yaklaşman gerekebilir. Kendini geri planda tutmalı ve gözlemlerini arttırmalısın. Bu sayede olayların büyümesini engelleyebilir ve huzurlu bir ortam yaratabilirsin. Ayrıca çevrenin senden beklentileriyle değil, senin kendinden beklentilerin ile hareket etmende fayda var. Planlarını ve düşüncelerini bu doğrultuda yönlendirdiğinde, yaşayacağın olumlu gelişmeler oldukça mutlu olmanı sağlayacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinizdeki huzuru ve mutluluğu üst seviyelere çıkartmak için harekete geçebilirsiniz. Dengeli adımlar atabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Her şeyi kontrol etme arzunuzu bir kenara bıraktığınızda daha rahat ve huzurlu hissedebileceğinizi de bilmelisiniz. Genel olarak rahat bir gün geçiyorsunuz. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sahip olduğunuz mesleki değerleri koruma altına almak için harekete geçebilirsiniz. Sürekli olarak telefon görüşmeleri gerçekleştirebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Kişisel kaygılarınızdan ve endişelerinizden kurtulmak için ne gerekiyorsa, onu yapabileceğiniz bir süreç sizi beklemekte. Dengeli olmaya çalışmalısınız. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda kendinizi koruma altına almaya çalışmalısınız. Parasal memnuniyetsizliğinizi ortadan kaldırmakta kararlı olduğunuz bir güne giriyorsunuz. Doğru kararlar aldığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamın sizin için ne ifade ettiğini düşünerek hareket edeceksiniz. Her durumda inancınızı üst seviyelerde tutmayı başarıyorsunuz. Niye inanmanız ya da inanmamanız gerektiğine bir türlü karar veremeyeceksiniz. Sizin dışınızda gelişen olayları çok fazla kontrolünüz altında tutmamaya çalışın.
Doğru saptamalar ile üstesinden gelemeyeceğiniz çok az şey olduğunu da bilmeniz gerekmekte. Yaşadığın olaylara fazla iyi niyetli ve anlayışlı yaklaşıyor olabilirsin. Bu durum çoğu zaman çevrenden övgü almana sebep olsa da, biraz dişlerini çıkarmanın vakti geldi. Özellikle hedeflerin ve planların ile ilgili yanılmamak adına kendine güvenen ve güçlü bir tavır takınmalısın. Sana tavsiyem kendine bir planlama hazırlaman ve sistematik bir şekilde çalışmaya başlaman olacaktır. Önüne çıkan engellerde ve yaşadığın olaylarda sadece kendini ve hedeflerini düşünmelisin. Boğa burcu aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiye duygusal olarak daha fazla inanmaya ve güvenmeye başlamalısınız. Prensipleriniz doğrultusunda hareket ederken çok karmaşık adımlar atabileceğinizi de aklınızda bulundurmanız gerekmekte. Algılama yetinize normalden daha fazla ihtiyaç duyabileceksiniz. Boğa burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kişisel doğrularınızı göz önünde bulundurarak hareket edebilirsiniz. Değerlerinizin zarar görmemesi için ne gerekiyorsa, onu yapabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Sorumluluklarınızı ve size verilen görevleri en kısa zamanda yerine getirmeye çalışmalısınız. Planlı hareket ettiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. Bugün, parasal açıdan kendinizi çok da rahat hissetmiyorsunuz. Elinizdeki maddi güçten daha farklı yararlanmaya çalışmalısınız. Çıkmazda olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz ancak planlı hareket ettiğiniz sürece tüm bunların ortadan kalkabileceğini de bilmelisiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, sahip olduğunuz değerlere normalden daha fazla ihtiyaç duymaya başlıyorsunuz. Duygusal güvenliğinizi ön planda tutabileceğiniz bugün içerisinde huzurunuz ve mutluluğunuz için ne gerekliyse onu yapmaktan kaçınmayacaksınız. Rahat hareket etmeniz gereken bir süreç sizi beklemekte. Ayrıca, ev ve aile hayatınızda da gözler sizin üzerinize dönebilir. Kendinizi yoğun ilgi altında hissedebilirsiniz. Bugün çevren ya da kendinle yaşadığın karmaşık durumlar ile ilgili daha net bir tavır takınman gerekebilir. Çevrende olup bitenleri iyi gözlemlemeli ve içinde bulunduğun duruma gerçekçi bir göz ile yaklaşmalısın. Bu sayede içinde bulunduğun karmaşık durumları çözümlemek için daha net bir fikre sahip olabilir ve analitik zekan sayesinde yaratıcı çözümler üretebilirsin. Sana tavsiyem kendine ve yapabileceklerine güvenmen olacaktır.
İkizler Burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiden çekinir gibi hareket edeceksiniz ve bu yaklaşımınız, birlikte olduğunuz kişiyi de ufaktan rahatsız edecektir. İlişkinize odaklanmanız gereken bir sürece giriyorsunuz. Hislerinizin ve duygularınızın doğru anlaşıldığından emin olmanız gerekmekte. Aksi halde her şey daha karmaşık olabilir. İkizler Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışıyor olsanız da olmasanız da kendinizi mesleki açıdan koruma altına almaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumdan kısa zaman içerisinde kurtulma şansınız var ancak bunu da bir şekilde dengelemeye çalışmalısınız. Sizi rahatsız eden her ne varsa düzeltmeye odaklanmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili konularda yeni uğraşlar üzerinde odaklanmak isteyebilirsiniz. Yoğun gündeme sahipsiniz ve bundan da bir şekilde kurtulma şansınız var. İç dünyanızdaki engellemelerden kurtulmayı başardığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ikili ilişkileri normalde olduğundan daha fazla gündeminizde tutabilirsiniz. Değer verdiğiniz kişilerle aranızdaki sorunların ve sıkıntıların ortadan kalkması için ne gerekliyse onu yapabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Aslında gün içerisinde kendinizi çok da rahat hissetmeyeceksiniz. Biraz daha tutarlı davranmanız gerekmekte. Sahip olduğunuz olguları koruma altına almaya çalışmalısınız. Bugün durum değerlendirmesi yapmanı ve kendine bir plan oluşturmanı tavsiye ederim. Özellikle hayallerin ve hedeflerin ile ilgili çalışma azmini kaybetmemeye dikkat etmelisin. Kendine detaylı bir plan oturttuğunda hafta içinde motivasyonunu arttırabilir ve kendin için doğru adımlar atabilirsin. Çevrenden aldığın fikirleri kendi isteklerin ile birleştirip cesur davranışlar sergilemelisin. Ayrıca aile içinde iletişimlerinin artması mümkün. Sana tavsiyem yeni bir haftaya başlamadan önce ailenin yaşadığı sorunlar ile ilgili destekçi davranman olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı çözme noktasında kararlılık ortaya koymaya başlıyorsunuz. Birlikte olduğunuz kişiyle uyumu yakalamakta ısrarcısınız. Ortaya koyduğunuz emek ve mücadelenin gün içerisinde karşılıksız kalmayacağını bilmelisiniz. Mutluluğa ulaşmanız çok da zor olmayacaktır. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki konularda biraz daha esnek düşünmeye çalışmalısınız. Geleceğinizi kontrol altına almak istiyorsunuz. Planlı hareket ettiğiniz takdirde istediklerinize çok da uzakta olmayacağınızı bilmeniz gerekmekte. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gün sizi beklemekte.
Bugün, söz konusu finansal durumunuz olduğunda kendinize çok fazla yüklenebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz şartlar doğrultusunda hareket ederken, olur olmadık harcamalar yapabileceğinizi de aklınızda bulundurmalısınız. Esnek düşünebilirseniz, her şey daha iyi olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün evde geçirecek olduğunuz zamanı en doğru şekilde değerlendirmek isteyeceksiniz. Ev içerisinde geçirecek olduğunuz zamandan en iyi şekilde yarar sağlama şansınız var. Aile bireyleriyle aranızdaki ilişkinin daha da iyi olması için uğraş verebilirsiniz. Kişisel karamsarlıklarınızı ve kaygılarınızı bir kenara bırakmaya çalışmalısınız. Enerjinizdeki yoğunluktan en iyi şekilde yarar sağlamanın yollarını aramalısınız. Hayatın ile ilgili bazı değişimler ve yenilikler yapmak istediğin bir gün olabilir. Fakat köklü ve büyük yenilikler için uygun bir zamanda değilsin. Risk almaktan kaçınmalı ve detaylı bir inceleme yapmadan büyük bir değişim içine girmemelisin. Kendini mutlu etmek ve motivasyonunu arttırmak adına, hafta sonunun getirdiği boş zamandan yararlanarak kendin ya da evin ile ilgili ufak değişimler yapabilirsin. Bu değişimler ufak olsa da, enerjini tazelemek adına yeterli olacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, huzura ve mutluluğa fazlasıyla önem vermeye başlıyorsunuz. Bunun sağlanması için ne gerekli ise, onu yapmaktan kaçınmayacak olmanız da önemli. Her şeyi kontrolünüz altında almak yerine biraz daha akışına bırakmaya çalışmalısınız. Pozitif düşünmeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, zihinsel ve fiziksel olarak kendinizi çok da iyi hissetmiyorsunuz. Çalışmak zorundaysanız, gün içerisinde ufak tefek hatalar yapabileceğinizi unutmamalısınız. Çalışmıyorsanız, telefon görüşmelerinden kaçınmalı ve dinlenmeye vakit ayırmalısınız. Bugün, parasal konularda yaşadığınız sorunların ve sıkıntıların size fazlasıyla zarar verebileceğini unutmamalısınız. Kendinizi baskı altında hissettiğiniz bu günlerde çok daha planlı hareket etmeye çalışmalısınız. Çaba sarf etmediğiniz sürece hiçbir şey istediğiniz gibi olmayacaktır. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi daha sağlıklı ve kontrollü hissetmeye başlıyorsunuz. Yaklaşımlarınızın bu doğrultuda değişim gösterme ihtimali de bulunuyor.
Doğru noktalara odaklanmayı başardığınız takdirde her şeyin istediğiniz gibi olmasını sağlayabilirsiniz. Etrafınızdaki insanlarla aranızın daha da iyi olabileceği bir güne giriyorsunuz. Esnek davranmayı başardığınız takdirde sorunları ve sıkıntıları da kendinizden uzak tutabilirsiniz. Bugün enerjinin ve motivasyonunun fazlasıyla yüksek olduğu bir gün. Kafanda çeşitli projeler ve yenilikler olabilir. Bu projeleri hayatta geçirmek için hafta sonundan daha güzel bir zaman düşünemiyorum. Yaratıcılığını ortaya koymaktan çekinmemeli ve kafandaki planları hayata geçirmek için bir adım atmalısın. Bu durum gününü kendi açından keyifli geçirmeni ve anın tadını çıkarabilmeni sağlayacaktır. Ayrıca son zamanlarda ufak çaplı sağlık sorunları ile uğraşıyor olabilirsin. Fakat bu durum karşısında strese kapılmamanı öneririm. Yakın bir zamanda yaşadığın sağlık sorunlarını kolayca atlatabileceksin. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün duygusal olarak yoğunluk yaşıyorsunuz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki bağların daha da sıkı olmasını sağlayacaksınız. Gelişmeleri yakından takip etme konusunda zorluk yaşamayacak olmanız da önemli. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız takdirde her şeyi lehinize çevirebilirsiniz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sahip olduğunuz kişi olabildiğince sahiplenmeye çalışmalısınız. Duyarlı olduğunuzu ve önemsediğinizi, üstünüz olan kişilere belli ettiğiniz sürece herhangi bir sorun ve sıkıntı yaşamayacaksınız. Dengeleri lehinize çevirmenizi sağlayacak şartlara sahipsiniz. Bugün, maddiyatla ilgili konularda pozitif etkiler alıyorsunuz. Şartları dilediğiniz gibi kontrolünüz altına alabileceğiniz bir gün sizi beklemekte. Kontrolü elden bırakmadığınız sürece herhangi bir olumsuzluk da yaşamayacaksınız. Genel olarak rahat hissetmeye başlıyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, iç dünyanızda ne yaşıyor olursanız olun, kendinizle barışık olmalısınız. Her türlü sorunu ve sıkıntıyı kendinizden uzak tutabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Düşünceli davrandığınız takdirde her şeyi kontrolünüz altına alabileceğinizi de bilmelisiniz. Genel olarak yüzeysel düşünmekten ziyade kendi gerçeklerinizin dışına çıkmaya da odaklanmalısınız. İçinde bulunduğunuz şartları değiştirmek istiyorsanız, biraz daha sabırlı olmalısınız. Bugün karşılıklı ilişkilerin ön planda olacağı bir güne benziyor. Kuracağın sağlıklı iletişimler sayesinde iki taraflı oluşacak bir güven, sonrasında oluşabilecek problemlerin önüne geçmede sana oldukça yardımcı olacaktır. Öte yandan kendini geliştirmek için uzun zamandır yaratmaya çalıştığın fırsatlar için iyi bir dönemdesin. Sana tavsiyem, yapmaktan keyif aldığın işler ile vakit geçirmen olacaktır.
Terazi burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmakta zorluk yaşamayacaksınız. Etkileri dilediğiniz gibi lehinize çevirme şansınız var. Duygusal yoğunluğunuzu net olarak ifade edebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. İç dünyanızdaki huzur ve mutluluk, bugün içerisinde biraz daha artış gösterebilir. Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışıyor olsanız da olmasanız da size verilen görevleri en iyi ve doğru şekilde yerine getirmek isteyeceksiniz. Planlı hareket edebileceğiniz ve sahiplenme duygusuyla ön planda olabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Gelişmeleri lehinize çevirme şansınız var. Doğru adımlar attığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendinizi biraz daha güçlü hissediyorsunuz. Hala oynamadığınız bir kartınız var ve onu da sona saklıyorsunuz. Finansal olarak daha fazla zorluk içerisine girmediğiniz sürece de o kartınızı pek oynayacak gibi görünmüyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, iletişimle alakalı her konuda kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Huzur ve mutluluk düzeyiniz üst seviyelere çıkabilir. Etrafınızdaki insanları sahiplenebileceğiniz bir gün sizi beklemekte ve bu yaklaşımınızı hal ve hareketlerinizle belli etmekten kaçınmayacaksınız. Olumsuzlukları kendinizden uzak tutmayı başardığınız takdirde rahat nefes alabileceksiniz. Zorlu kararlar alman gereken bir gün seni bekliyor. Karşı karşıya kalacağın kararsızlıklarda mantığının sesini dinlemen doğru çözümü bulmanda sana yardımcı olacaktır. Öte yandan bu zorlu süreçlerde kendini biraz olsun rahatlatmak için uzun zamandır gerçekleştirmek istediğin hayatına dair değişimleri tekrar gündemine alabilirsin. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişinin duygularını ve düşüncelerinizi göz önünde bulunduracaksınız. Sadece kendinizi düşünmediğinizi fazlasıyla hissettirebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Olumsuzlukları dilediğiniz gibi ortadan kaldırma şansınız var. Güzel gelişmeler yaşanmaya başlıyor. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olumsuzlukları kafanıza takmamalısınız. Kendinizi geliştirme yolunda önemli adımlar atmanız gerekmekte. Gelişmeleri yakından takip etmeyi başardığınız takdirde hiçbir sorun ya da sıkıntı yaşamayacağınızı da bilmelisiniz. Mantığınıza yatmayan her ne varsa, ondan uzak durmalısınız. Bugün, maddi durumunuz söz konusu olduğunda kendinizi zorda hissetmeye başlıyorsunuz. Gelişmeleri yakından takip edebileceğiniz bir süreç sizi beklemekte ve bu sayede, finansal dengesizlikleri de ortadan kaldırabileceğinizi bilmelisiniz. Toparlanabileceğiniz bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel değerlerinize normalden daha fazla önem verebilirsiniz. Konfor içinde yaşamak istediğiniz için şartların da bu doğrultuda olması için uğraş vereceksiniz. İçinde bulunduğunuz riskli durumlardan uzaklaşmayı başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini bilmelisiniz. Sizi memnun etmeyen her ne varsa, kısa zaman içerisinde değiştirme ihtimaliniz var ancak bunun için de biraz daha sabırlı davranmalısınız. Bugün hayatına dair aldığın kararları tekrar değerlendirmen gereken bir gün olabilir. Kendine koyduğun hedefleri sorgulama isteği içerisine girebilirsin. Bu gibi durumlarda kendine olan güvenini tazeleyip alacağın kararları bu doğrultuda alman yararına olacaktır. Öte yandan çevrendeki insanların hayatın adına aldığın kararlarda seni desteklemesi de enerjinin bir hayli artmasına yardımcı olacaktır. Yay burcu aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün sağlam adımlar atmanın yollarını arayacaksınız. Doğru noktalara odaklanmayı başardığınız takdirde mutlu ve huzurlu olmanızın çok da zor olmayacağını bilmelisiniz. Normalden daha duygusal hissetmeye başlıyorsunuz. Birlikteliğinize karşı olan yaklaşımlarınız da değişiklik göstermeye başlayacaktır. Yay burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün sürekli olarak telefon görüşmeleri gerçekleştirebilir ya da mailleşebilirsiniz. Mesleki gidişatın bu şekilde devam etmemesi gerektiğini savunuyorsunuz ve değiştirmek için de elinizden geleni yapabileceksiniz. Planlı hareket etmeniz ve yalnız kalmamanız gereken bir gün. Bugün, parasal konulara normalden daha fazla ilgi duyabilirsiniz. Yoğunluktan en az zararla kurtulmanın yollarını aramalısınız. Finansal açıdan denge kurmayı başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini bilmeniz gerekmekte. Mantıklı adımlar atmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün davranışlarınızın normalden daha net ve anlaşılabilir olacağını bilmelisiniz. Etrafınızdaki insanlara ne anlatmak istediğiniz net olarak belli etme şansınız var. Görüş ayrılıkları söz konusu olduğunda ise olabildiğince dikkatli olmaya çalışmalısınız. Doğru yönlendirmeler ile tüm olumsuzlukları geride bırakabileceğinizi de unutmamalısınız. Genel olarak gayet olumlu bir gün geçiriyorsunuz. Otoriter tavrının çevrendeki insanlar tarafından yanlış anlaşılabileceği bir gün seni bekliyor. Bu gibi durumlarda kuracağın net iletişim sayesinde sorunları ortaya çıkmadan çözüme kavuşturman mümkün. Öte yandan hayatına dair sergilediğin kararlı ve net tavır isteklerine ulaşmanda sana oldukça yardımcı olacağa benziyor. Sana tavsiyem, çevren ile kuracağın iletişimi daha açık bir şekilde gerçekleştirmen olacaktır.
Oğlak Burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, çizdiğiniz yolda ilerlemek isterken birlikte olduğunuz kişinin duygu ve düşünceleri ile ters düşebilirsiniz. Burnunuzun dikine gittiğiniz sürece huzurlu ve mutlu olamayacağınızı da aklınızda bulundurmalısınız. Ortak kararlar almanın her açıdan önemli olabileceği bir güne giriyorsunuz. Oğlak Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışıyor olsanız da olmasanız da insanların sizi mesleki açıdan etkilemesine müsaade etmeyeceksiniz. Doğru noktalar üzerinde odaklanmakta zorlanmayacağınız bir sürece giriyorsunuz. Her şeyin istediğiniz gibi olması için ne gerekiyorsa, onu yapmaktan kaçınmayacak olmanız da bir hayli önemli. Bugün, elde etmek istediğiniz finansal gücün aslında size çok da yakın olmadığını bilmelisiniz. Kişisel girişimlerinize daha farklı pencereden bakmaya başlamalısınız. Yeni planlamalar ile gidişatı olumlu anlamda değiştirebileceğinizi de bilmelisiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda yanlış adımlar atmaktan kaçınmalı ve daha planlı hareket etmeye çalışmalısınız. Temelinde sorun olan her ne varsa onu düzeltmek için girişimlerde bulunabilirsiniz ancak bunun da hemen gerçekleşmeyeceğini bilmeniz gerekmekte. Kişisel hatalarınızdan ders çıkartmalı ve bir daha tekrarlanmamasını sağlamalısınız. Ayrıca, kararsızlıklarınızı da bir kenara bırakın. Karşına hiç beklenmedik fırsatların çıkabileceği sürprizlerle dolu bir gün seni bekliyor. Hayatın adına koyduğun hedefler karşılaşacağın yeni fırsatlar sayesinde değişebilir. Bu durum ilk etapta ne kadar gözünü korkutsa da yeniliklerin üzerine gitmek, seni bambaşka maceralara sürükleyecektir. Öte yandan çevrenden gelebilecek tavsiye ve önerilere de kulak vermelisin. Farklı bakış açılarını dinlemek, hedeflerine ulaşmanda sana her zaman yardımcı olacaktır. Kova burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişinin yaklaşımlarınızı çok daha farklı değerlendirmeye başlıyorsunuz. Normalde atmayacağınız adımlar atabileceğiniz bir gün sizi beklemekte. Hata yapma ihtimaliniz bir hayli fazla. Bu nedenle biraz daha tutarlı olmaya çalışmalısınız. Kendinizi ve birlikteliğinizi koruma altına almanız gereken bir gün. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışmanız gerekiyorsa kendinizi fazlasıyla yorgun ve yıpranmış hissedebileceğinizi bilmelisiniz. Eğer çalışmıyorsanız ve evde vakit geçirecekseniz de kendinizi zihinsel ve fiziksel olarak toparlamaya odaklamalısınız. Önünüzdeki haftaya odaklanmanız ve hazırlanmanız gereken bir gün.
Bugün, borç ve ödemeler konusunda zorluk yaşayabilirsiniz. Bu konuda destek arayışa yöneleceksiniz ancak arayışlarınızın sonuçsuz kalabileceğini de bilmeniz gerekmekte. Kendinizi tam anlamıyla rahat hissetmeyeceğiniz bir güne giriyorsunuz. Biraz daha dengeli adımlar atmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün etrafınızda bulunan insanların sizinle aynı görüşte olmasını arzu edebilirsiniz. Tüm planlarınızı tekrardan masaya yatırabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Bilinçaltınızda sizi yoran ve yıpratan her ne varsa, gün içerisinde üzerine gitmeli ve çözümlemeye çalışmalısınız. Yaşamsal alanlarda karşınıza çıkan zorlukları gözünüzde büyütmemelisiniz. Siz, zihinsel olarak iyi seviyede olduğunuz sürece her şeyin üstesinden gelebilirsiniz. Kendini istenmedik durumlar içerisinde bulabileceğin bir gün ile karşılaşabilirsin. Bu gibi durumlarda sakinliğini koruman bu durumların içinden çıkma konusunda en büyük destekçin olacaktır. İçerisinde bulunduğun koşulları amaçlarına uygun olarak kullanmak durumu avantaja çevirmende sana oldukça yardımcı olacaktır. Sana tavsiyem, kaygılarını bir kenara bırakıp cesur ve mantıklı bir şekilde hareket etmen olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişinin hemen her konuda size destek çıkmasını bekleyeceksiniz. Onunla ortak adımlar attığınız sürece bağlılığınızın daha da sıkı olduğunu düşünüyorsunuz. Genel olarak daha rahat adımlar atabileceğiniz bir güne sizi beklemekte. Huzurlu ve mutlu hissedeceksiniz. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışmak zorunda olanlar bir yana, yasaktan kaynaklı evinde olanlar bir yana. Hangi durumda olursanız olun, kendinizi zihinsel ve fiziksel olarak toparlamaya çalışmalısınız. Süreç içerisinde ne kadar dik durmayı başarırsanız her şeyin o kadar iyiye gidebileceğini bilmeniz gerekmekte. Bugün, finansal hedefleriniz doğrultusunda yeni planlamalar yapmak isteyebilirsiniz. Bakış açınızdaki değişiklikten dilediğiniz gibi yarar sağlama şansına da sahipsiniz. Mantıklı adımlar attığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini bilmelisiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.